Atamızın ilkeleri ışığında Türkçe eğitimi veren, her çocuğun ayrı bir değer olduğuna inanan, yeniliklere açık, idealist, yeri geldiğinde bilmiyorum ama araştırayım demeyi bilen, çocuklarla birlikte eğlenen öğrenen, kendini sürekli yenileyen, yıllarını eğitime adamış, teknolojinin getirdiği tüm yeniliklere açık, insanı, doğayı seven, sevginin sihirli bir anahtar olup tüm kapıları açacağına inanan eğitim neferleriyiz. Türkçe eğitiminde sonsuza kadar birlikteyiz. Atatürk'ün mirası New York Cumhuriyet Okulu. Hiç beklemeyin, web sitemizde kaydınızı yaptırın. cumhuriyet okulu nokta com.